Tuğba, evet kapı açılsın ve Tuğba da stüdyomuza gelsin. İki kardeş 38 yıl sonra ilk kez karşılaşacaklar. Ha, bizim ekip de heyecanla alkışlıyordu, evet. <laughs> İşte Tuğba. Tuğba hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani artık birbirimizi şöyle selamlıyoruz.
Evet. Evet.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Sağ olasınız.
Buyurun.
Ablamın ikizi.
Ya.
Geldiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Selamlar hocam.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Tuğba'cığım sana teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim Müge abla.
Zor bir gece geçirdin ama bence doğru kararı verdin. Seni kutluyorum.
Bunu zaman gösterecek, bilemiyorum şimdi.
Ha şöyle bir şey var. Tanışırsınız, mesafeleri çok hızlı kat edersiniz. O bir seçenektir.
Evet.
Bakarsınız o mesafeler kapanmıyor. Ama en azından çocuklar birbirini tanır. Kim kuzen, kim yeğen, onlar birbirini bilir. Bir başımız sıkışsa yine gelecek birisi olması
Evet, evet.
Evet.
bence çok önemli şeyler bunlar.
Evet.
Evet.
Buyurun ben sizi baş başa bırakayım.
Nasılsınız bacım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Ben sizler için çok fazla bir şey bilmiyorum. Bildiklerimi de zaten söyledim.
Benim bildiğim yani seni verildikten sonra ben 1,5 yaşındaydım, gördüm. Daha ondan sonra göremedim.
İşte.
İşte oradan şimdi burada şimdi
O evlatlık verildiğinde siz kaç yaşındaydınız Cevat Bey? Çok ayrıntılara girmeye gerek yok.
ben 82 83 senesi 12 yaşındaydım işte. Ben 71 doğumluyum ben.
12 yaşındaydınız. Hı hı.
12 yaşındaydım. Yani o 5. sınıfın ikinci dönemindeydim.
Küçücük bir çocuksunuz aslında.
Yani 5. sınıfta bir çocuktan bahsediyoruz.
Çocuktum yani. Ben de çocuktum.
Yani onun da çok müdahale etme şansı yoktu.
Hayır, ben zaten onlara suç bulmuyorum. Ben hiçbir zaman sizin programınızı zaten sürekli takip eden bir insanım. Bu evlatlık konuları da çıktığı zaman da gözlerimin yaşlarına hakim olamadığımız zamanlar da çok olurdu. Ama ben onlara suç bulmuyorum dediğim gibi. Ama şu an birbirimize hep yabancıyız. Bakalım bunu zaman gösterecek. Yani ben kestirip atmıyorum, bir şey demiyorum. Ama olayların arkasında daha farklı şeyler de var. Yani onların bildikleri, benim bildiklerim, benim yaşadıklarım.
Evet.
Yani bir araya getirmemek adına yapılan çok şeyler var.
Ama siz bütün bunların üstesinden geldiniz. Az sonra bütün kardeşler bir araya geleceksiniz, tanışacaksınız. Hepiniz benzer mağduriyetler yaşamışsınız. Belki de Tuğba'cığım sen evlatlık verilerek diğer kardeşlerinin en iyi hayatı süren sen olmuşsun.
Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Şimdi şöyle, ablam 16 yaşında evlendi. Yani <laughs> çocuk yaşında o da evlendi, ayrıldı gitti.
Evlenmek zorundaydı.
Zorunda kaldı. Yani ana yok, baba yok, bakacak kimse yok. Akrabalarımız desen hiçbiri zaten ilgilenmedi.
Ona çok kızıyorum, söyleme gene. Ona çok kızıyorum yani.
İşte o yüzden de dün de söylemiştim.
Çok evet. Çok kızıyorum ona yani.
Yani onlara hiç söyleyecek lafım yok.
Ne bileyim ya, biz de artık yani
Aslında çil yavrusu gibi dağılmamışsınız.
dağılmadık, dağıtmadım.
Yani Tuğba gitmiş ama sen onların başında durmuşsun.
Dağıtmadım yani.
Belki ablan da aynı şekilde size annelik yapmış hani bir süre.
Evet. Şimdi belli bir yaşa kadar yaptı ama ondan sonra yapacak durumu kalmadı artık yani o durumlar olunca artık yani gitmek zorunda kaldı yani.
Çevre baskısı da
Peki Tuğba sen...
Çevre baskısı, yaşantımız, bizim yaşantımız yani onu bir şeylere itmek zorunda kaldı.
muhtemelen çok zorlamıştır.
Biz de yani sadece erkek olarak kaldığımız için dedim ya ben dedim bunları dağıtmam. Çok istediler en küçüğünü, Erkan'ı da çok istediler. Dedim vermem, ben dedim ölürüm, vermem dedim, bakarım.
Bak işte görüyor musun mesela anne baba işte Tuğba'yı veriyor ama abi kardeşini kıyıp da veremiyor yani.
Evet. Vermiyor.
Bunlar çok önemli
İşte bu bir kişilik
Şimdi
şeyler.
yapısı.
öyle Müge Hanım, ben çocuk o yaşındayken ben muslukçuluk yapıyordum. Burada çalışırken ona el arabasına yatak yaptım. Orada uyutuyordum, büyütüyordum, besliyordum onu. Öbürü, onun bir büyüğü var, o da meydanlarda gezerdi, oynardı parklarda, bahçelerde, alır, acıktığı zaman alır getirir, bakardım. O durumlardan işte şimdi benim bildiğimi o bilmiyor, onun bildiğini ben bilmiyorum.
Evet.
Tuğba niye suratın o kadar şey? Niye hiç huzurlu değilsin?
Ya huzurlu değilim değil.
Daha mı erken arasalar isterdin? Ne isterdin? Bana söyle ya. Niye yüzünde o huzur yok?
Bilmiyorum yani bu bir neden olduğunu ben de bilmiyorum. Yani gerçekten çok huzursuzum. Yani daha erken de buluşabilirdik çünkü ben ortadaydım. Ama bir araya gelmemizi istemeyen çok şeyler vardı ara yerde.
Şimdi şöyle Tuğba,
Söylüyorsun ama sen de işte.
He.
hayır ben onu çok şey yaptım.
Ben onlara tepki göstermiyorum.
Ben 15 sene önce de uğraştım. Yani bazı durumlar olmuştu. Dedim 15 sene de ben uğraştım. Cevdet abiye gittim. Cevdet abi ben dedi konuşmuyorum, görüşmüyorum, tanımıyorum.
Ondan hiç bahsetmeyin zaten.
İşte o benim
Evet durun şimdi oralara girmeyelim.
Her şey zaten onun başında.